En son hangi dersteydik çocuklar?
Fen dersindeydik hocam.
Teşekkür ederim canım. Ee, ben de bir an fen hocası olduğumu unuttum çocuklar. Özür dilerim. <laughs> Zil çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz.
Kanka kantine gidelim mi? Ben biraz acıktım.
Tamam, olur.
Tamam gel.
Merhaba ezikler.
Merhaba abla.
İyi eğitebilirmişim seni, abla diyorsun bana. <laughs> Pardon, sen neden ona abla diyorsun?
Ee, şey tamam abla demeyeceğim bir daha.
Abla diyeceksin.
Tamam.
Nereye gidiyorsunuz?
Kantine gidiyoruz abla.
Hmm, giderken bana cips, em, kola, ayran, çiğ köfte alın. Hadi yallah.
Tamam abla alırız.
Tabii ki de alacaksınız. Ben ben almayacağım, sen alıyorsan al. Bu da kendini ezik rolüne koyuyor ya.
Sana ne dedi? Kendisi o zorba.
Ya bana bir şey demedi. O şey dedi. E, kantine mi gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsanız dedi. Git bana işte çi, e, cips, çiğ köfte, ondan sonra kola, ayran bilmem ne alın falan dedi. E, almazsa işte şey yapıyormuş ona elli sayfa falan e, ders yaptırıyormuş. Sonra bunlar hocam bakın ben çok fazla yaptım diyormuş.
Siz bir daha vermeyin, tamam mı? Kendisinin dediklerini yapmayın kardeşim. Size ödevlerini versin, siz de yapmayın, öğretmene anlatın sonra.
Ben yapmıyorum zaten, o yapıyor.
Kim?
İşte ım, kıskaç.
<sighs> Kıskaç, kıskaç.
Ya ne konuşuyorsunuz siz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, kanka şey, e, gel bahçeye inelim, sana bir şeyler sö- göstereceğim, söyleyeceğim işte, gel.
Tamam gel. Kanka bu yanımdaki erkek de benden mi ne hoşlanıyor ya?
Benim de yanımdaki benden hoşlanıyor herhalde. Tabii ben de birazcık ondan hoşlanıyorum. <laughs>
Salak mısın kanka? Ya dersteyken bana diyor ki gel bir kahvaltı yapalım falan diyor abi.
Oy kanka çok yakışıyorsunuz ha.
Üf kanka sus ya.
Sip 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 sip.
Ay, elime geçiyor.
Ay keşke sen de Siyam gibi güzel olsan.
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Oturun bakayım, oturun.
Zaten ayağa kalkmadık ki.
Evet, İngilizce'de. Gir. Dersimi de bölmeyin bir. Sen kimsin kızım? Git sınıfına hadi.
Şey ben yeni öğret- öğrenciyim. Geç kaldım hocam, özür dilerim.
Sorun.
Hocam ben yeni geldim de müdür bana burama bu sınıfa gelmemi söyledi de.
Tamam.
Şey yanına oturabilir miyim?
Oturabilirsin.
Tamam.
Vallahi çocuklar hiç halim yok, sizi serbest bırakacağım. Bay bay. Benim kahve içmem lazım. Kahvemi de alayım.
Yes be yes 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 yes. Ha, hemen Sosis ablanın yanına gitmem lazım.
Kanka gel aşağı inelim.
Kendisine tostu falan vereceğim.
Kanka aşağı inelim mi?
Kanka aşağı inelim diyor Pandiş, inelim mi?
Biz yeni arkadaş olmuştuk ama biz beraber inecektik.
Ya sen onu boş ver, biraz egoludur. Sorun değil, zaten hep dışlanırım. Şey kızlar, ben biraz dışlanıyorum da yeni geldim. Sizle takım olabilir miyim lütfen?
Tabii, tabii.
Teşekkürler. Çocuklar, hocanız nerede?
Efendim hocam?
Bismillahirrahmanirrahim. Hocanız nerede çocuklar?
Ee, İngilizce hocası Karamel abla. Ee, yorgunmuş hani hamile ya. O yüzden de sizi serbest bırakacağım. Hiç halim yok vallahi dedi. Benim kahvemi içmem lazım dedi. Ka- şey yaptı.
Allah'ım yarabbim. Ya kız kaç ya, gelsene gerizekalının peşinden gitme. Kanka gel kantine gidelim.
Ben çiğ köfteni aldım. Ben yemem senin aldığın o tuttuğun çiğ köfteyi. Biz yenisini alacağız. Çekil. Gel. Ama param boşa gitti. Ya kanka tamam da birazcık beklesen olmaz mı? Yani tamam anladık egolusun da yani beklemen lazım. Ayrıca egolu olmak kötü bir şey. Sadece kendini beğeniyorsun. İnsanları sürekli yargılıyorsun falan. Biz artık seninle kankalıktan çıkıyoruz. Artık kiminle arkadaş olursun bilmem. O kızla da zaten arkadaş olmamıştın. Tek kaldın. O kız da gitti başka birileriyle arkadaş oldu. İyi oldu. Of canıma da değsin.
Kesin bir gün işiniz bana düşecek.
Ee, bu arada dediklerin hepsini de duyduk. Salak da sensin, mal da sensin. Sana hiçbir işimiz ayrıca düşmeyecek. Zorba kızlar bile senden daha iyi.
Tamam anladık, sizsiniz. Gel kanka. Şşt, Siyem tek mi kaldın? <laughs> Arkadaşların seni mi sattı? Ne yapıyorsunuz ya?
Sen bir gelsene.
Arkadaşların seni sattı demek. Gördük.
<laughs> Ezik.
Salak. <laughs> Atsana top gibi.
Hadi.
<laughs> Whee!
Dur ben e, abladan e, bir tane pasta isteyeyim de ona böyle mum falan takalım.
Tamam tamam olur olur.
<laughs> Abla ben ön sıradaydım da çıkmam gerekti. E, pasta alacaktım, alabilir miyim? Tabii alabilirsin. Teşekkür ederim abla.
Aa!
<laughs> Şuna bak. <laughs> Tamam.
Bırakın Siyam'ı.
Ne yapıyorsun be?
İyi misin?
Gel kızım sen buraya. Gel lan lan. Aa, yapma. Ah, ben de yere atıldım ama değer. Şimdi yallah. Ben hallettim.
Siyam. Her yer.
Hocaya haber ver. Hocaya çabuk.
Tamam. Hocam burada. Siyam. Hemen acil odasına götürün. Siyam. Siyam.
Keşke seni satmasaydık.
Sorun değil kızlar.
Ama sen de bir biz, biraz bizi satmıştı egolu davranarak. Hep bizden önde gidiyordun falan yani. Biz şey oluyorduk. Üzülüyorduk, kalbimiz kırılıyordu.
Tamam kızlar, biraz onu serbest bırakın. Ben şimdi acil yani işte hasta şey çağıracağım. Hocayı çağıracağım. Birlikte bakacağız. Siz çıkın lütfen. Tamam hocam. Seni çok seviyoruz.
Evet.
Bir daha seni asla yalnız bırakmayacağım. Kızlar ben de egolu davranmayacağım. Özür dilerim.
Kızlar beni dışladığınızın farkında mısınız be?
Ne alaka? Neyse tamam gel hadi sarılayım sarılayım aşkım. Mutlu son. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün bunu ben bu videoyu kankiş kokumla <laughs> çektik. Bu ilk videomuz olduğu için biraz kötülük şeyleri oldu arkadaşlar. Bunun için çok özür dileriz.
Ama geri iyilikle bitti sonu.
Evet, e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
He, bu arada siz sakın böyle kötü şeyler yapmayın ha. Sizi patilerim.
Evet arkadaşlar, sakın yapmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.